Evet, ikinci bölüme gidelim. Ali, bir sorunumuz var. Kumarhanenin sahibi Alden Green vakanın haberlere çıkmasından endişeleniyor ve çıkmadan bu cinayeti çözmeniz konusunda kararlı. Onun hakkında bilmeniz gerekenler. Finans merkezini adeta yaratmış olduğu ve sahibi olduğu Green Holding sayesinde büyük bir kısmını da elinde tuttuğu. Bu adam çok nüfuzlu ve yerinizde olsam onunla iyi geçinmeye çalışırdım. Jones'u da yanına alıp onunla konuşmaya gitti. Ha, bir şey daha var. Ramirez, sen bürodan çıkmadan önce seninle konuşmak istiyor. Bol şans. Tabii ki. Ah, işte buradasın Dedektif Ali. Bir taksi şoförü kurbanın resmini tanıdı. Cinayet gecesi Sam onun taksisine binmiş. Şoför onu kullanılmayan Gekko Sokağı istasyonunun önüne bırakmış. Sam gizli bir partiden bahsediyormuş. Ali, borsacıların partiler için bu istasyonu kullanmalarına şaşmam. Hatta Jack Ryan'ın bahsettiği partinin bu parti olduğuna bahse girerim. Ben de öyle. Evet, ikinci bölümüne başlıyoruz. Bir Alden Green'le konuşalım. Dedektif Ali, nihayet tanıştığımıza memnun oldum. Çözdüğüm vakaları ve sanayi bölgesini nasıl temizlediğini gazetelerden okudum. Şimdi de Green kumarhanesinin soruşturmanın parçası olduğu kulağıma geldi. Tüm gözler kumarhaneme dönerse bu benim için de hayırlı olmaz. Bu sebeple kumarhaneyi tamamıyla elinize bıraktım. Bu olayı saklı tutmak istediğimi anladığından eminim dedektif. Anladık, anladık Alden. Şimdi önce kumarhaneyi inceleyelim. Kamera. Kesin bak, kesin cinayet silahın o samuray kılıcının kanı bu. O öldürülen kılıcın. Taç. İyi iş çıkardın Ali. Bu videoyu Alex'e verip Samuel Ray kamerada görünecek mi bakalım. Haklısın. Nathan bize cinayet silahının bir samuray kılıcı olabileceğini söylemişti. Burada kılıç da kanında değil. Katil kılıcı bundan çalmış olabilir. İpucu var mı diye kını incelemeliyiz. Şunun analizine başlayalım. Şu peronları da inceleyelim. Vay canına, her yer konfeti dolu. Çok eğlenceli bir parti olmuş olmalı. Sarhoşlar partisi eğlenceli olur tabi.
Ne kadar çok içmişler. Şu boş şişe kutusuna baksana. İçini aramak pek de eğlenceli olmayacak. Nathan bize kurbanın yüksek dozda yatıştırıcı aldığını söyledi. Belki bulduğum bu ilaç şişesi ilginç bir şeyler çıkarabilir. Ali, şişenin sahibini bulabilmemiz için barkodu deşifre eder misin? Tabii ki ederim. Abi ondan önce bir samuray kılıcı kınını inceleyelim. Aferin Ali. Bu maddenin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama umarım Grace bilir. Şunu analiz edelim. O ne? Kanlı yay burç kolyesi. Yay burcu. Onca şişe ararken umarım elini kesmemişsindir. Şu burç kolyesinin üstündeki kesinlikle kan. Yine de Grace'ten bunun onayını almak en iyisi. Evet, yay burcu kolyesi. Büyük ihtimalle bu kolye katile ait ve katili bunu neden takıyor? Yay burcu olma şansı var katilin. Tabii şimdi hiçbir şey bulamayız. Ah be, olmadı. 0, 8, 9. Tebrikler Ali. İlaç şişesinden aldığımız bu barkodu Alex'e gönderip kime ait olduğunu bulmaya ne dersin?
Evet, başla şuna da. Bu analizlerin de sonuçlarını alalım. Kumarhane kameraları oyuncuların ellerine odaklanacak şekilde tasarlandığı için insanların yüzünü görmek zordu. Ancak kumarhane müdürü Brock Chess'in Sam'e bağırdığını yakalamayı başardım. Daha en kötü tarafını duymadın. Bağırırken elinde bir samuray kılıcı tutuyordu. Bir samuray kılıcı mı? Ali, Brock Chess'in bize anlatacağı bayağı şeyler var gibi gözüküyor. Samuray kılıcını nereden buldu bu kadın ya? Samuray kınından aldığınız madde üzerinde birkaç test yaptım. Ve kimyasal bileşimini inceleyerek maddenin yüz kremi olduğunu saptadım. Yani katilimiz yüz kremi kullanıyor. Ne güzel. Önce diş ipi, şimdi de bu. Ne yazık ki katilimiz hijyene gösterdiği önemi akıl sağlığına gösteremiyor. Aynen. Kullanılmayan istasyonda bulduğunuz ilaç şişesi bir tür yatıştırıcı içeriyormuş ve Harry Crane diye birine ait. Bu ismi araştırdım ve Harry'nin de Sam ile çalışan bir borsacı olduğunu öğrendim. Yani partide birliktelermiş. Ali, onu sorgulamaya hazır mısın? İstasyonda bulduğunuz burç kolyesinin katilinize ait olduğunu çıkarabildim. Katil Samuel'i doğradığında kurbanın kanı kolyesine sıçramış. Bu beni korkutuyor ama katil cinayetin ardından partiye geri dönmüş ve kolyeyi orada kaybetmiş. Bu bizim için iyi haber çünkü bu sayede katilin yay burcu olduğunu biliyoruz. Tahmin ettiğim çıktı. Evet, şimdi şu Brock Chess'le bir konuşalım. Samuray kılıcını merak ettim. Umarım sizle konuşurken bir yandan da diş ipi kullanmamın bir sakıncası yoktur. Ben çok meşgul bir kadınım ve vaktim kısıtlı. Çok güzel. Ne kadar meşgul biri olsanız Samuray kılıcı ile tehdit edecek vakti bulabilmişsiniz. Samuray kılıcı mı? Lütfen ama dedektif. Elimdeki sadece bir şemsiyeydi. Yaptığım hiç profesyonelce bir hareket değildi ama Samuel sarhoştu ve hayvan gibi davranıyordu. Beni çok zorlayınca ben de artık dayanamadım. Brock'un bize doğru söyleyip söylemediğini bilmiyorum. Ama artık en azından diş ipi kullandığını biliyoruz. Bir de borsacıları sevmemesi. Onu ciddi bir şüpheli haline getiriyor değil mi? Elinde şemsiye tutuyormuş.
Sam öldü mü? Sanırım harika çocuk. Artık o kadar da harika değilmiş. Bu habere üzüleceğinizi düşünmüştüm. Birlikte hem çalışıyor hem de parti yapıyormuşsunuz. Üzgünüm tamam mı? Gerçekten. Ama benim rakibimdi. Yani ister istemez Sam'in ölümüne sevinen bir yanım da var. Pekala, tebrikler. Şüpheliler listesinde rekabeti yenerek en tepeye çıktınız. Tamam tanrım, borsacılar nasıl oluyor da bu kadar ürkütücü oluyorlar? Kate haklıymış. Ruhsuz izlenimi veriyorlar. Para insanın kör eder diye bir laf vardır. Evet, ikinci bölüm bitti. Arkadaşlar ekrandan üçüncü bölümü izleyebilirsiniz.